Evet arkadaşlar, bir Brawl Stars videosuna daha hoş geldiniz. Bir kere daha Brawl Stars çekiyoruz ve Brawl Stars güncellenmiş. Hemen burada bir şey daha var. Bir yüz ifadesi aldık. Hemencik. Sonracıma
Yüz ifadesini değiştiriyor musun öyle öyle?
evet, sonracıma ücretsiz falan. Bunlar ilk başta toplayalım hemencik. Sonra yeni etkinlik geldi mi? Aa, yeni bir etkinlik var. Bak ona bakarız. Tamam. Şimdi hemen en son Bo karakterini almıştık. Onunla şu yeni etkinlikte aa rastgele
Bu rastgele veriyor.
Coldwell Colt karakteriyle oynayacağız.
Tut.
Bak bu. Hmm. Aa, rakipte de Colt var. Bak biz buyuz.
Hmm.
Altta da Kral Berat yazıyor. Adını değiştiririz altmış elmas varsa. Hop hop gördüler.
Ah.
Şurada birisi var. Şurada.
altmış elmas gelince adını oyuncu Berat olur.
Hı hı. Şöyle ben çimleri biraz yıkayayım. Hop hop. Vurdu vurdu vurdu.
Neden şeyi sevebiliyor musun?
Evet.
O zaman artık nerede olduğunu anlar.
Ama onların taraftaki çimi yıkıyorum bak. Şimdi saklandım. Ve gelince ah be, hiçbir mermi mi değmez? En azından bir mermi değerdi. Gülme. Aa, yeni mor bir şey var.
Hayır, ona demiyorum.
Aa, yeni bir mor şey vardı da bakamadım ya. Aa, he. Yendik. Yıldız oyuncu kimdi ona bakmayı unuttum. O da kız neye gülüyor? Söylesene.
Hani eskiden misket oynardık.
He.
Ben hepsini de çizirten, çizirten sen beni vurup dışarıya çıkarmaya çalışırdın.
Aa, yeni karakter. Yeni karakter geldi. Bu arena... Aa dur, bir şey açıldı. Aa, bu jeton ha. Yine bu arena oynayalım mı? Bu arena güzel. Aa, yeni karakteri de bak. Aa, bunu da biliyorum. Jackie.
C.
Bu da yere matkapla vuruyor. Böyle bir enerji akımı çıkarıyor. Aa, harita da değişmiyor.
Hmm.
Aa, bu ne? Fırınlı bir karakter var. Yeni mi geldi bu güncellemede acaba?
Kurabiye mi yapıyor?
Hmm.
Öyle mi? Pasta mı? Ne yapıyor?
Ne oldu, yiyeceğim mi?
Evet.
Top. Oyuncu Berat topu aldı. Gidiyordu. Gidiyordu. Önüme.
Bu top muydu?
Gol.
Bu top muydu?
Evet o toptu. Ben buraya saklanıyorum. Siz de alın. Ama tam önlerinde durduğum için bana da geldi mermi. Yine oyuncu Berat topu aldı. Gidiyordu. Dur ben bir çalılığa saklanacağım. Onlar gelsin. Gelsin. Allah hiç kimse yok. Berat vurdu. Maç bitti. İki gol de Kral Berat'tan. Herhalde artık yıldız oyuncu benimdir. Evet yıldız oyuncuyum.
Yıldız oyuncu kimdir diye sorarsanız oyuncu Berat.
Tamam şarkı söylemene ge... Aa dur dur. Dur şey yetiyor mu boğuyor? O ay boğ diyorum. Colt aldık Beyza.
Hmm. Az önce bununla da oynamadı mı?
Aa dur Süper Ender Savaşçı açılıyor mu? Ha hangisi? sekiz bit daha iyi.
Hmm. Sekiz bit. Ben bu ikisini bilmiyorum.
Ben sekiz bit. Ama tabii ona da biraz beklemek lazım. Ay evet Colt. Colt da oynuyor. Bu iyiydi. Aa, ra, rast, aa tamam yine Colt çıktı iyi. Savaş topu. Bir dahakine hesaplaşma oynayacağım.
Savaş topu.
Oy şu karakteri de bilmiyorum bak. Allah Allah demiş genç Osman. Hop. Zehir bulutları. En sevmediğim şeylerden birisi. Yine oyuncu Berat topu attı. Yine oyuncu Berat git. Ah sen nereden çıkıyorsun önüme? Sen nereden? Oy. Başkası attı.
Time for trouble.
Allah Allah. Allah hepsi uyut açtı.
Uyutu.
Yani özel güçlerine.
Hı.
Bu da gol attı. Yıldız oyuncu ben değilim büyük ihtimalle. Evet yıldız oyuncu şu. Matkapla.
Hı.
altmış elma... Ah be otuz elmasımız varmış. Oo bir sürü şey açıldı. Hı, güzel. Şimdi şunu hesaplaşma tek yapalım. Kimi seçelim? Koltuğumuzu seçelim.
Yine Tom mu? Neden Tom seçiyorsun?
Çünkü bu yeni geldi. Onunla oynayalım. Gelmişken. Yüklenin.
Abi.
Efendim?
Su çeşitli açılınca onunla oynar mısın?
N- ne?
Anne çeşit.
Ha, Frank mi?
Evet, Frank açılınca oynar mısın?
Oynarım. Kardeşimin en sevdiği karakter. Frank. Şu anda çimlerden geziyorum ama çok tehlikeli bir şey. Hop.
Hayda, bir de geldi ortada. Ortalık karıştı. Ama iki karakterin arasından kaldım. İkisi de bana vurdu ya.
Eğer düşsen kalsaydı.
Kaçamadım işte. Bir B buldu, bir de o ayı vardı. Adını unutmuş şimdi. O hemen yanımda.
Balon mu seçmişler?
Adına da Pro yazmış.
Bravo.
Ah. Ah. On sandıkları vurma, şuna vur ya. Kaçmaya çalışıyor. Ama kaçamazsın.
Sen nerede olduğunu gördün mü?
Görmedim ama bu düzlükte olduğunu anladım.
Sen, sen,
Bak bu sandıkları açtıkça bize enerji veriyor Beyza.
sen.
Daha daha güçlü vurabiliyoruz.
Şu kırmızı ışıklar ne ki?
Onları ben de bilmiyorum.
Herhalde.
Tamam, sus dedik. Gel bakalım Colt. İşleyeceğim seni. O şurada bir var. O da olur.
Bir, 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 bir.
Yani yedi de sekiz bit.
Sekiz, bir, sekiz, bir.
Hı, vurdum. Bir de ulti. Ah be. Ben ultileri niye kaçırıyorum ya? Oh, hayır hayır, canım çok az. Canım çok az olmaz. Canım çok az olmaz. Saklan saklan. Geliyor. Geliyor. Tamam, canım doldu. İyiyim. Şu araya gir gir.
Sen orada olduğun
Tamam. Yalnız o beni bulutlarda sıkıştıracak. Neredesin? Neredesin? Sö söyle. Ama onu eğer şu çimlerdeyse bulutlar onu da sıkıştıracak.
Evet, o zaman sen oradasın.
Ama o aha orada. O da benim nerede olduğumu bilmiyor. Ama bir anda dalabilirim. Dalayım mı?
O da o. Senin tarafında.
Evet. Allah Allah demiş genç Osman.
Şaşırmış dedi o da.
Attım.
O da şaşırmış dedi.
Lela'ymış adı. Üzgünüm Lela. Beni izliyorsan. <laughs> Şu anda çok... E, tek, e, tekrar oynayayım, tamam. Şu kurabiye atan karakter sanırım dediğimiz gibi. Şu yeni karakter. Oo, şu da çok iyi. Hipster Fir yazıyordu adında.
Balon mu atıyor?
Hayır, top atıyor ama çok iyi. Mermileri sekiyor. Şimdi karakterin adını bilmiyorum. Unuttum. Çoğu karakterin adını ben bilmiyorum.
Çok biliyorsun. O.
Hop hop. O bu uzayı da bak bilmiyorum. Ne işe yarıyorsun?
Hop, araya sıkıştım ama yine ya. Bana saldırmayın. Birbirlerine ya araya sıkıştım. Bak bunu dedim bunu.
Hmm.
Araya sıkıştırıyorlar beni. Karakter değiştireceğim. Bu hiç de güzel değil. Yani güzel de işime yaramadı. Hı hı. elli altın. Güzel. Bir şey geliyor mu? Oo, iki tane. Bir şey değil. İki şey.
Bir şey,
Altın.
bir şey değil, içi bir şey. Öyle mi?
Peki. Ah, ah be, elli elmas.
Neden bak verdin?
Tüh, bir ara sevinmiştim. Şimdi ne? Aa, bu harita çok çimli. Bu Daryl çok işimize yarar.
Nereden biliyorsun?
Çünkü Daryl uzak, ay, yakından vuran en iyi karakterlerden birisi.
Hayır hayır. Çok çimli olacağını nereden biliyorsun?
Bak. Daha önceden oynadık ya. Aa, hayır. E, Daryl'dan sonraki en iyi, ay, Daryl'dan ön, aha tam da onun yanında doğmuşum. Tam da tam da en çok korktuğum karakterin yanında doğdum. Edgar.
Etti.
Çünkü o yakından Daryl'dan biri iyi vuruyor. Çünkü o vurunca enerjisini de dolduran bir karakter. Ona çok sinsi saldırmam lazım.
Saldırırsan canı dolar.
Hı hı. Ava giderken avlandı. Aha gördü. Hemen ona kaymam lazım. Aa, atladı. Kay dostum kay. Allah Allah demişken çatına öldürdüm öldürdüm. Tamam.
Hani vurunca canı doluyordu?
Tam ben daha hızlı vurdum ona. Ay, ellerim uyuştu. Şimdi kaç? Aa, üç karakter kalmış.
Bunun özel gücü ne?
Yakından böyle vuruyor.
Özel özel.
Ha, özel gücü yuvarlanıyor.
Ha. Bu ama ne özel?
Yuvarlanınca uzaktan vuran bir karakterin hemen yanına koşup sen de ona vurabiliyorsun. Mesela bak orada bir karakter var. Kim göremedi. Bunun yanına mesela şu anda gidebilirim. Bak şöyle.
Tamam.
Yalnız yine herkesin arasında kaldım. Bu olamaz. Olmaz bu. Can dol. Can çabuk dol. Nani nani. Kaçıyorum ki. Kaçıyorum ki. Aha, gelsin şimdi buraya. Hop Ya ultisi varmış. Beni uzaklaştırdı.
Yeni bir şey yazıyor.
Neyse olsun. Bakıyoruz yeni bir şeyler var mı? Aha şu bayağı bir dolmuş. Bir bakalım. Neler var neler yok. Aa yine bundan. Yetiyor mu? Yetmiyor. Çok istiyor. Ya sandıkları niye kaldırmışlar ki? Sandıklar daha eğlenceli oluyordu.
Nasıl yani?
Şimdi
Ona başlıyor. Neden başlıyor?
ücretsiz. Ha, bunlar var, gerek yok. Ha, burada bir bakayım. Değer güçlendir. Ya bol oynayacağım ben.
Bu açıyor. Atıyoruz biz. Atıyoruz biz.
Ya. Şimdi başlıyoruz bu bir maça daha. Karşımıza o şey çık, aa, füze atan var. Aa, şu korumalı bir şey. Şövalye gibi bir şey var.
Bir de onun sahasında bir şey vardı. Onu gördün mü?
Hoppala vurdum.
Sahasında bir şey vardı. Onu gördün mü?
Görmedim.
O da herhalde tanımadığım bir karakter.
Ay vuramadım. Ay tam da zehir hop, aldım, enerjiyi kaçtı. Şimdi şuralarda bir yerde ben El Primo'yu gördüm. Neredesin El Primo? Şöyle şu çalılarda olabilir. Yaklaşıyorum bana belki vurur diye.
Bir orada değil.
Hop burada.
My aim is true.
Ah be. Gelmedi bombalar. Bir de bombalar. Gelsene. Bak enerji toplamaya çalışıyorsun. Böyle olmaz ki. Hop hop. Altımızda bir karakter var. Göremedim ne olduğunu ama uyutusu vardı.
Bu Yiğit'in
Yani özel güç. Ha o dediğim şövalye. O şövalye ile hesaplaşacağım deme bana. Ama belki de o yakından vuran birisidir. Öyle bir şey olabilir mi? Öyle bir şey olabilir mi? Öyle bir ihtimal var mı? Heh, bombalarım da patla. Aa, ne çıkardı ya o? Fare mi o?
firma.
Fare gibi bir şey çıkarttı. Şövalye fareyle saldırırsa ne olur? Dıt dırı dıt.
Fil var mı?
O, o bu, bu, bu karakteri de bilmiyorum.
Oyunda fil gibi
X D D'nin karakterini.
şey. Oyunda fil var mı?
Yok diye biliyorum.
Varsa eğer o fare çıkarırsa fil fareden korkar ya.
Brawl Stars'ta yok işte öyle bir şey. Hop, siz savaşın. Ben ikinizi de haklarım ondan sonra. Bak nasıl taktik. Şöyle enerjilerini de alayım.
Üçünü bir mi öldürdün?
Bir sandık. Oo bak bu, bu karakter de yakından iyi vuruyor ama benim karakter uzaktan vuruyor. Bak yanına gelmemi bekliyor. Hop. Bir ara karakter dondu. Oy hop hop hop. Ödüm koptu ya. Sen nereden çıktın?
Ayı. Ayılar gibi çünkü.
Aha, buralar, şuralarda bir yerde. Yoksa tuzaklarıma yakanamazsın. Hesaplaşma mı? Ayıyla hesaplaşacağım büyük ihtimalle.
Ayı.
Oo! Bu da ne?
Bu kim? Hemen şöyle yapınca.
Oyunun yapımcısına mı sesleniyorsun?
Evet, hemen şöyle yapınca. Bu kimdi?
Aa, ha bu karakteri biliyorum. Bu da bir köpek karakteriydi sanırım da. Ne oluyor kız?
Ho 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 ho.
Patla. Patladı. Yine kazandık.
Ay oyuncu Berat.
Evet bir bakalım. Yeni şeyler var mı? Bu yıldız ne işe yarıyor anlamıyorum. Sen anlıyor musun?
Ben burası bile anlamıyor.
Zaten biz. <laughs> Ben de tam onu diyecektim. Aa şuradan bak bir şeyler doğmuş. Buradan buradan doğum.
Ben oynayabilir miyim?
Oynarsın. Aa ne oldu? Bilmiyorum ne olduğunu. Buradan bir şey geldi ama sanki anlamadım. Aa hadi ya sekiz biti yetmiyor mu hala? Yetmiyor. Herhalde bunda yeter. It's cool. kırk elmaslı. Aa seksen elmasımız olmuş. Adımızı değiştirelim. Aa ücre ücretsiz değiştirebiliyormuşuz.
Oyuncu Berat.
Hemen. Şöyle büyük harflerle. Oyun.
Adımızı büyük harflerle yazdırıyor.
Şu. Berat. Hemen. Ne oldu? Ad değişikliği onaylamak için yeni adınıza tekrar gir. Ya. Ben. O. Hmm. Şu. Berat. Oldu mu? Arkadaşlar bizi böyle tanıyabilirsiniz. Oyuncu Berat. Ha, şurada bir şey daha var. Bunu da değiştirelim. Bunu da havalı bir şey olan ne yapalım?
Abi
Bunu yapalım. Bobo. Ve tamam bir kere de sen oyna.
oynayabilir miyim?
Hangi haritayı istiyorsun?
Sen seç.
Elmas kapmaca. Bak sen bunu diğer bölümde de oynamıştın. Diğer Brawl Stars'ta.
Hmm.
Biliyorsun elmasları kap kaç, kap kaç. Sizin takım iyi.
Siz bilmiyor muyum?
Biraz. Hı?
Siz Vuruyor muyuz?
Vuruyorsun. Bak orada elmaslar var. Vurma işlemini neyse sen de. Öldürdüm seni, kaç.
There is no end, only new beginnings.
Üç kişi arasında e, senin takım arkadaşların niye hiç oynamıyor?
Live strong as the mountains.
Hı, şimdi. Boşuna mermini harcama.
Ben de kendimi suç alıyorum ya.
Hop bir arkanda bir kişi kaldı.
Patience is the key.
Bak. Şuralara doğru bir bomba gönder. Elmasları al, elmasları. O bir elmas daha var. İki elmas var. Al. Sık. Tamam geri kaç geri. Totemini öldürürsün düşman bölgesine. Geri kaç şuraya. Geri kaçsana, daha canın dolmadı.
There is no end, only new beginnings.
Neyse oraya bomba döşedik. İlerle koş.
Day and night cannot dwell together.
Ben bomba atacağım.
One breath, one shot.
Hı, attım. Ona vur. Al vur. Şu elmasları al.
There is no death, only a change of worlds.
Tamam geri kaç geri. Ah o elmas. Ah be alamadım. Boş ver.
I am one with nature.
Ama rakip takımı ah iyi bombalarımız patlattı birilerini. Sen ilerle ben bombayı koyacağım.
I have been blessed by the spirits. One breath, one shot.
İlerle ilerle elmasları almaya çalışıyorsun. Aa orada bir sürü elmas var. Koş şuraya. Tamam geri çık.
The spirits are calling my name.
Çok fazla elmas alınca kendini koruman lazım. Geri sayım başladı.
I fight for my ancestors.
Çabuk. Onlardan elmas düşürmemiz lazım.
Patience is the key.
Elmas.
Elmaslarını bize ver. Bu ne çıktı? Ha, üstüne sıra.
There is no end, only new beginnings.
Ah maç bitti. Onlar kazandı ya. Aa ama bizdeki yıldız oyuncu sen olmuşsun.
Hmm. Haritada var mı?
Aa dur yeni bir şeyler de oldu. Ya şu mavi de olmamış. Olsun.
Onlar kazandı ama bizdeki yıldız oyuncu Beyza!
Hemen ay, yanlış şey yaptım. Aa gizemli bir şey çıkıyor.
Bizim tahtında yıldız oyuncu, yıldız oyuncu Beyza!
Ya. Tamam hemen havalara girme.
Beyza!
Bak Beyza on beş gün sonracığıma Edgar veya Griffith'i alıyoruz.
Etti.
Edgar ama daha iyi evet.
Hı hı.
Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Bir Brawl Stars videosu daha çektik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir İnşallah hoşunuza gitmiştir. Kız oynama yerine bastın.
<laughs>
Um, abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Beyza yüzünden son bir videola bitiriyoruz. Ama elmas kapmaca ben burada hiç iyi değilim.
<laughs>
Neden bunu seçtim Beyza?
Live strong as the mountains.
Neyse Allah Allah diye dalıyoruz. Bak sana elmas kapmaca nasıl oynanır göstereyim Beyza.
Hani iyi değildi?
Olsun, senden daha iyi. Elmas al, kaç.
I have been blessed by the spirits.
Sonra şöyle bomba koy ki adamlar patlasın.
Patlayın adamlar. Bizim için patlayın. Bizim için ölün. Oyuncu Berat için ölün. Patlayın. <laughs>
Hop, aramızda casus var.
My mind is clear.
Casus kim? Casus kim?
Şu kaplumbağa.
Kaplumbağa nasıl casus olabilir?
Hop hop öleceğim. Ben kaçarım.
The spirits are calling my name.
Öldüm ya. Kaçmam gerekiyordu orada da arada sıkıştım. Yalnız çok elmas topladılar.
I am guided by the spirits.
Çok elmas topladılar hocam. Yani sendin değil mi beni oraya sıkıştıran? Sendin değil mi? Gel lan buraya. Ha şöyle.
Yo değilse ya yanlış hatırlıyorsun. Bunlar ne ya?
One breath, one shot.
Ama o böyle bir şey. Bak mesela yere sprey boyadık.
Neden, neden siz ayıp oluyoruz ki?
Ne bileyim. Öyle biz yeneceğiz. <laughs>
Patience is the key.
Ama ya yenilirse?
O zaman bilmiyorum. Hihihi biz yeneceğiz. Siz yenemeyeceksiniz.
Ben de yüz ifadesi çekeyim şurada.
Hop dur, geliyor. Geliyor. Şunu da al. Aha. Dur Beyza geliyor geliyor. Adam geliyor. Şu anda bende altı tane elmas var. Benim saklanmam lazım.
The weakness of the enemy makes our strength.
Ben ölürsem çoğu elmas gider.
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Oh, son anda ölmedim. Dediğimiz gibi arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın.
Kazandık. Yıldız oyuncu yine bekleyin.
Bay bay.
Bay bay.